Holixa T dört R sekmesinin Floors panelindeki Room to Floor komutu, kat planlarında yer alan mahallerin döşeme kaplamalarını hızlıca modellemeye yarayan bir komuttur. Belirleyeceğimiz kattaki mahal listesi bu fonksiyon içerisinde listelenir ve örnek uygulama için bir mahalle karar vererek bu mahalde döşeme kaplaması işlevini kullanacağız. Örneğin ıslak hacim için bir işlem yapalım. Bu komutu çalıştırdığımızda modellenen döşeme kaplamasını görüntülemek için bir, bir kesit geçiriyoruz. Kesit görüntüsünü açarak bu işlemin takibini yapacağız. Şu anda sadece e, kaba yapı katmanını gördüğümüz bir mahale bakmaktayız. Holixa T dört R sekmesindeki Room to Floor komutunu çalıştırarak Level bir katında yer alan yüz üç numaralı mahalle bir döşeme kaplaması ekleyeceğiz. Bunun için mevcutta hazırlanmış olması gereken döşeme tiplerini kullanıyoruz ve örnek olarak şu anda mevcut bir döşeme tipinin kalınlığı kadar offset değeri vererek kaba yapı döşemesinin üstüne yerleşmesini sağlıyoruz. Bu döşeme kaplamasını seçerek daha sonradan kalınlıkla ilgili ya da malzeme ve family ve tiple ilgili düzenlemeleri yapmamız mümkün. Örnek olarak mevcut bir tipi kullandık. Sonrasında bu tipten seramik kaplama üretimini gerçekleştiriyoruz. Bildiğiniz gibi bu iş için Dynamo'yu kullanarak işlem yapmaktaydık. Artık Room to Floor komutuyla seçili mahallerde döşeme kaplaması eklemek mümkün olmaktadır.